Merhaba arkadaşlar. Birinin hızı diğerinin hızının iki katı. İki tane aracımız var. A ve B diyelim. A'nın hızı arkadaşlar V ise B'nin hızı 2V. Araçlardan biri hızını kendi hızının iki katı kadar arttırıyor. Arkadaşlar hangisi olduğunu bilmiyorum. Önce A'ya sonra B'ye uygulayalım bunu. İki katı kadar arttırırsa arkadaşlar 3V olur. Diğeri ise 45 kilometre arttırıyor. Yani 2V artı 45 olabilir. Birinci durumumuz bu arkadaşlar. İkinci durumumuzsa hızını kendi hızının iki katı kadar arttıran B olabilir. Yani 6V olur arkadaşlar. 45 km bölü saat arttıransa A olabilir. Yani V artı 45 olabilir. Son durumda iki aracın hızları arasındaki fark 25 km oluyor. O halde arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Birincide mutlak değer içerisinde 3V eksi 2V artı 45 eşittir 25. Önce bunu yapalım arkadaşlar. 3V'den 2V çıktı V eksi 45 eşittir 25 ise V eksi 45 eşittir 25 veya V eksi 45 eşittir eksi 25 olabilir. V eşittir arkadaşlar karşıya atarsak 70. V eşittir artı geçti arkadaşlar 20 olabilir. Şimdi ikinci duruma bakalım. Mutlak değer içerisinde 6V eksi V artı 45 ifadesi 25'e eşit olacak. Düzenleyecek olursak 5V eksi 45 eşittir 25. İki durum çıkacak karşımıza. 5V eksi 45 eşittir 25 olabilir. Veya 5V eksi 45 eşittir eksi 25 olabilir. Karşıya attığımızda 5V eşittir 70. 5'e böldüğümüzde V 14. Karşıya atarsak 5V eşittir 20. 5'e böldüğümüzde V eşittir 4 olabilir. Yani V'nin değeri 70, 20, 14 ve 4 olabilir. Yavaş olan araç V idi arkadaşlar. Yavaş olana V demiştik. O halde bakıyorum arkadaşlar 4 olabilir, 14 olabilir, 20 olabilir, 70 olabilir ama 24 olamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.